Herkes hain Ballı ballı Riskli yengeniz heyecanlı Düştü akşam ev var mı? Rüştü Yalnız içen varsa Küstüm eskiden ağlardım gözüm şimdi sakallandım Müydü İmnat Yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım İmnat Yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım Ben seni bana çakal kocaman karadan Nasıl bile duydum Yalnız yanlı canlı ya Vampiri gibisin kanlı kanlı da Aşk yaşanır mı kanka kanka ya? Dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya <laughs> İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım <laughs> İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım <laughs> Her günün yeni kız farklı pantolon Bana harcamak için vakti var mı bol Sadece benmişim başka derdi yok Benim gözümde bir farkı kaldı Diyor. bir dahası yok dedim ama inanmıyor Hayal mayal rüya hatırlıyorum sana katlanmak bebek baya bir zor İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacağım Arabayı valeden aldıracak bu gece ben kullanmayacağım ya, ya. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacağım Arabayı yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım vallı ballı yeni yeni heycanlı düştü Neyse arklar siz de istiyorsanız abone olun ve bütün videolara beğeni atın